Hoş geldiniz.
Merhabalar. Canım.
Hoş geldin.
Şişt. Ne oluyor?
Nasıldı Berlin? Güzel miydi?
Ne bu? Veronika ile gittim diye mi bozuldu?
De Veronica ile mi gittin? Ben bu detayı şu an öğreniyorum. Çok güzel. Ne güzel yani, o zaman her şeyi normalleştiriyoruz artık, öyle mi? Yani ben sabah uyanıyorum, yanımda kocam yok ve dünyanın bir ucunda toplantıya gittiğini öğreniyorum. Akşamdan bana haber verme zahmetinde bulunmuyor.
E çünkü benim de haberim yoktu. Sabah kalktık, bir acil imza atmamız gerekti. Gittik, geri döndük.
Güzel, bu kadar basit. Gittik, döndük, geldik.
Karsucuğum yani niye biz seninle dün tanışmışız gibi yapıyorsun ki şu anda? Benim hayatım bu işte biliyorsun.
Senin hayatın ne olduğunu biliyorum Bora. Ama bunu daha nezaketle yapıyordun ya. Yani böyle detayları kaçırmıyordun, unutmuyordun. Bunun aynısını sana ben yapsam?
Nasıl yani?
Şöyle. Hayır, son kontrolleri ben yapacağım. Son kontrolleri ben yapmadan lütfen hiçbir şey göndermeyin. Evet biliyorum, masamın üstüne koymuştunuz ama... Hayır, hayır daha bakmadım. Şey, canım sıkkın. Bir şey oldu mu? Tamam, ben haber vereceğim. Ben haber vermeden göndermeyin. Bir şey mi oldu?
Aa, kimler teşrif etmiş?
Ne oldu?
Ne oldu Karsu'ya? Sabah bir uyanıyorum, karım yok yanımda. Dünyanın bir ucunda. Ya tamam, bunları iş için yapıyorsun anlıyorum ama artık yeter canım.
Nesi yeter hayatım, sen biliyorsun ben evlendiğimizde de böyleydim. Ben işkolik bir insanım, çalışıyorum. Koskoca bir holding yönetmek kolay bir şey değil. Öyle değil mi?
İyi de yani ben sabah altıda bir telefonla uyandım. Arayan kim? Hmm, asistanımız Albert. O ne diyor? Karsu'nun burada toplantısı vardı, geldi mi? Ya ben, birincisi ben nereden bileyim Albert? Ya ben senin nerede olduğunu Albert'tan mı öğreneceğim?
Hayatım yani Albert benim asistanım. Bu kadar abartma. Tabii ki de her şeyi ondan öğreneceksin. Değil mi? Hayatımızı kolaylaştırmak için var.
Karsu sen farkında mısın? Senin nerede olduğunu Bakkal Mehmet benden daha iyi biliyor.
Bora, Bakkal Mehmet kim ya? Ben öyle birini tanımıyorum.
Söz gelimi söylüyorum.
Ay hayatım şu anda söz gelimlerini harcayacak bir dakikam yok. Üzgünüm, çok yoğunum. Ama sen bunu biliyordun. Biz evlendiğimiz zaman benim ne kadar işkolik bir insan olduğumu biliyordun. Değil mi? Bunu bile bile evlendin benimle. Ben çalışmazsam olmaz.
Olmaz tabii olmaz. Benim de hayatım bu. Ya sabah kahvaltı savaşları mutfakta. Öğleden sonra parkta kum yiyen çocuk. <laughs> Akşam Bora abi benim kurbağam nerede diye ağlayan çocuk.
Ay.
Ve bizim karımız nerede? Albert'la Berlin nerede?
Boracığım birazcık abartmıyor musun? Hı? Hayatın gayet rahat senin. Baksana koskoca yalıdasın. Keyfini çıkar.
Ya ya çok rahatım, çok rahatım. Bu oyuncak tarlasının içindeyim ben bütün gün.
Sakin ol, bir nefes al. Tamam. Sen çocukları çok seviyorsun. Onlar da seni çok seviyor.
Tamam, ben de onları çok seviyorum da yani...
Evet. Ee, sorun ne?
Seni özlüyorum.
Biliyorum, ben de seni özlüyorum. Ama bütün bunlar biliyorsun sizin için, ailem için. Yoksa ben de isterim tabii ki sizinle burada böyle oyun oynamayı, oyuncakların içinde. Ama işte çalışmam lazım. Söz bu satış bitsin. Sizi tatile götüreceğim.
Hiç bitmiyor ki o satışlar.
Bitecek bu sefer.
Biri bitiyor, biri başlıyor.
Aa, bitecek bu sefer, söz veriyorum bitecek.
Söz mü?
Söz.
Nereye götüreceğim?
Nereye götüreyim? Nereye istersin? Hı?
Bilmem.
Düşün bakalım.
Karsu.
Efendim Albert, geldin mi?
Merhaba Bora Bey. Çıkalım mı?
Hadi çıkalım.
Nereye?
Ah şey, Fil sahillerine bir fabrika satışı var. Albert da oralı olduğu için anne tarafından o yardımcı olacak bana orada lokal şeyler.
Fil dişi sahillerine.
Evet, bakalım. Ama hemen gidip geleceğim. Hiç merak etme, tamam mı? Gelir gelmez de sizi tatile götürüyorum. Bavulunu hazırla. Hadi bakalım. İstediğin oteldeki rezervasyonu yaptırdım. Restorandaki rezervasyon. Teşekkürler Zeliha. Hazır mı? Saçmalama. Ya.
<laughs> Yok artık. Ben böyle mi yapıyorum?
Yani biraz. Abarttım tabii ki ama biraz. Söyle, cevap ver hadi. Ne hissederdin? Alkış tutar mıydın bana?
Yani alkış tutmazdım da sen de abartıyorsun ya.
Abartıyorum öyle mi? Albert!
Şşş.
Ne?